İyinin Peşinde sohbetlerinden merhaba. Bugün genel cerrah, cerrahi onkoloji uzmanı Profesör Doktor İlker Sücüllü ile beraberiz. Kendisinin başka çok değerli bir titri de var. Müsaadenizle onu da söylemek isterim. Türk Kolon ve Rektum Cerrahi Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Anal bölgenin hastalıklarını konuşacağız. Hocam hastalıklara geçmeden önce ben bu şu soruyu sormak istiyorum. Bu biraz tabu olan bir konu. Biraz utanmayı da beraberinde getiren bir konu olduğu için. E, sohbetimize isterseniz e, bunun böyle bir şey olmadığını söyleyerek girelim.
Merhaba öncelikle Tülin Hanım. Kesinlikle çok kritik bir noktadan yakaladınız. Zaten bizim e, bu tür hastalıkların çok müzmin bir halde ve tedavisinin çok zor bir halde karşılaşmamızın en büyük sebebi bu sizin söylediğiniz durum. Yani insanlar ne yazık ki çok mecbur kalmadıkça e, doktora bu sebeple başvurmak istemiyorlar. Kulaktan dolma bilgilerle hareket ediyorlar. Eczaneden aldıkları ilaçlarla tedavi olmaya çalışıyorlar. Doktora başvurduklarında ise genellikle iş artık en son noktaya gelmiş oluyor.
Maalesef. Hocam e, herhangi hangi belirtileri e, yaşarsak gündelik hayatımızı etkileyen aklımıza anal bölgenin hastalıkları gelmeli?
E, Tülin Hanım, anal bölgenin belli başlı hastalıkları var. E, hemoroidal hastalık, halk arasında hemoroid ve basur olarak biliniyor.
Evet.
Anal bölgedeki tüm hastalıkların halk arasındaki adı hemoroid hastalığıdır. Makatla ilgili bir sıkıntısı olan e, kişinin genellikle söylediği şey benim hemoroidim var olur. Oysa hemoroid normal bir yapının ismidir. Hemoroidal hastalık, hemoroid dediğimiz bu yapının hastalandığında verilen isimdir. Hemoroidal hastalık bunların arasındaki en çok olanı, en sık karşılaştığımız ve de e, en çok uğraştığımız hastalık grubu. Ama unutulmamalıdır ki makat çatlağı, yani anal fissür ve makatta akıntı ile seyreden bir makat apsesi, bundan sonra ortaya çıkmış olan anal fistül dediğimiz hastalıklarda belli başlı anal bölge hastalıklarını oluşturmaktadır.
Şimdi e, günlük hayatta bu hastalıkları hayatımıza çekecek hangi yanlışları yapıyoruz sizce?
Ee, şimdi Covid döneminde de çok üstünde durduk. Ee, hareketsizlik en önemli sebep bu. Yani kabızlık birçok anal bölge hastalığının tetikçisi oluyor. Hareketsiz kalmak, posadan zayıf, liften zayıf gıdalarla beslenmek ve de az su içmek kabızlığa davetiye çıkartıyor ve kabızlığın ne yazık ki orta ve uzun dönemdeki etkisi de anal bölge hastalıkları oluyor.
Hocam e, kabızlıkla ilgili toplumda e, yanlış bir bilgi olduğuna inanıyorum. Yani insanlar iki günde bir tuvalete gittiğinde bunu normal karşılıyor. E, kabızlığın doğru tanımını yapalım mı burada birlikte?
Tabii, kabızlığın esas da birçok tanımı var. Yani tuvalette uzun süre ıkınarak büyük abdest yapma da bir kabızlık tanımına girebiliyor. Ee, bazı hastalar var dört beş günde bir büyük abdest yaptığını ve zorlanarak yaptığını söylüyorlar. Bu da bir kabızlık tanımına giriyor. Kabızlık konusunda konferanslar veriliyor. Çok uzun uzadıya bir konu. Ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Kişinin, herkesin normal bir bağırsak rutini var. Her gün sabahleyin yumuşak kıvamda büyük abdest yapmak e, bunun en ideali. En çok iki güne bir yine sabahleyin büyük abdest yumuşak kıvamda yapmak e, kabul edilebilir. Ama bunun e, normal olarak kabul edildiği bir kişide bir anda işlerin değişmesi, örneğin bu tatile gitmek gibi bir durumla gelip geçici de olabilir veya e, kalıcı bir şekilde bu sistemde bir değişikliğin olması kabızlık anlamına geliyor ve bu da anal bölge hastalıkları için bir tetiği çekmek gibi bir şey ve ondan sonrasında da anal bölge hastalığı da kabızlığı tetikliyor. Kabızlık anal bölge hastalığını hızlandırıyor gibi bir kısır döngü oluşmuş oluyor.
Evet. Toplumda en çok en çok hangi hastalığı görüyoruz hocam? Yani makat çatlağıyla mı size geliyor hastalar mesela?
Şimdi şöyle, hemoroidal hastalık dediğimizde belirgin semptom büyük abdestte kanama. Ama bundan hemen sonra eğer bir makatta ağrı durumu söz konusuysa bu hemen hemen hepsinde bir makat çatlağı anlamına geliyor. Burada da iki tane kas grubu var makatın hemen etrafında, içte ve dışta bulunan kaslar. İçte bulunan kasta, ki bu bir düz kas yapısındadır, bir spazm durumu söz konusu oluyor ve bu kişiyi gerçekten iş gücünden alıkoyan, günlük aktivitelerini sınırlandıran çok ciddi bir sağlık sorunu anlamına geliyor.
Okey. Ee, bu şikayetle size gelen hastaya nasıl bir e, muayene ve nasıl bir e, tedavi uyguluyorsunuz?
Eğer e, mevcut durum bir hemoroidal hastalıksa, yani kanama belirginse, öncelikle hastanın yaşına göre bu durumun başka bir sebepten kaynaklanıp kaynaklanmadığının ortaya konması gerekiyor. Çünkü unutulmamalıdır ki bir rektum tümörü, bir kolon tümörü de ilk belirti olarak büyük abdestte kanama ve büyük abdest e, yaparken ki bu günlük e, alıştığımız şeklin değişikliğiyle de kendini gösterebiliyor. Yani her gün normal büyük abdest yapan bir kişi iki üç güne bir yapmaya başladı. Bu esnada kanama da oldu. Mutlaka ama mutlaka küçük endoskopik yöntemlerle, kolonoskopik incelemelerle kalın bağırsağın içerisinde bir problem olup olmadığını öncelikle ortaya koymamız gerekiyor. Bu ortaya konduktan sonra öncelikle bir hemoroidal hastalıktan bahsediyorsak medikal tedaviyle, yani ilaç tedavisi, gıda alımının düzeltilmesi, sıcak su oturma banyoları gibi e, hastanın hayatında önemli değişikliklere sebep olacak bir düzenlemeye gidiyoruz. Bunu sadece hastalığın ilk basamak tedavisi olarak değil, bir ameliyatla gerçekleştirsek sonrasındaki tedavi olarak da bunu e, Mutlaka bir hayat şekli değişikliği şeklinde hastaya öğretiyoruz. Eğer hemoroidal hastalıksa böyle. Bir makat çatlağı ise durum, kesinlikle canını acıtacak başka bir muayene yapmıyoruz. Çünkü bu dışarıdan çok net bizler tarafından görülüp tanısı konulan bir durumdur. Ve burada da öncelikle makattaki bu içteki kasın spazmını e, ortadan kaldıracak yine medikal tedaviler yapıyoruz.
Hı hı.
Bakın şu ana kadar konuştuğumuz tüm hastalıklar için e, uygulamalarda hiçbirisinde ameliyattan bahsetmedik.
Evet.
Öncelikle tedavimiz e, yaşam tarzı değişiklikleri ve medikal tedavi oluyor.
Ee, yaşam tarzı ve beslenme değişiklikleriyle e, iyileşme sağlayamadığımız hastalarda e, neler uyguluyoruz peki hocam?
Şimdi şöyle, e, burada da yine basitten komplikeye doğru gitmek lazım. Öncelikle hasta, hastalık yok, hasta var. Bu bizim tıpta öğrendiğimiz ilk sözdür. Hiçbir zaman hastalıklar kitapta yazılan gibi karşımıza çıkmıyor. Yani kişiye uygun o tedaviyi yapmak lazım. Ee, hiç kimsenin hemoroidal hastalığı bir diğer kimsenin hemoroidal hastalığıyla benzer şekilde değil. Halk arasında dogmatik bazı düşünceler var. Artık alışılagelmiş. Doğru bilinen yanlışları en çok olan hastalık grubu anal bölge hastalıkları. Hasta zaten bu konuda belli bir beklentiyle geliyor. Hocam benim ameliyatımı işte şu yöntemle yapar mısınız şeklinde artık net neredeyse tanısını koymuş, ameliyatını da kendisi gerçekleştirebilecek halde bir bilgi donanımıyla hastalarımız bize başvuruyor.
<laughs>
Ama işin gerçeği böyle değil.
Evet.
Öncelikle e, basit yöntemler, ofis prosedürleri dediğimiz e, hastanın iş gücü kaybının minimum olacağı yöntemlerle bu işleri e, kotarmak lazım. Anal fissürde de dediğim gibi e, hastanın ameliyathanede, hastanede e, en az kalacağı sürede bu işleri halledip iş gücü kaybının en az olacağı yöntemlerle bu hastalıkları düzelterek e, kişinin normal hayatına dönmesini sağlamak gerekiyor.
Tabii ki. Bir de teknoloji de bu konuda e, yanımızda değil mi hocam? Lazerle pek çok e, tedavi gerçekleştirilebiliyor lazer yöntemiyle.
Evet, şimdi hemoroidal hastalıkta lazer yöntemini kullanıyoruz ama e, az önce de söylediğim gibi bunun için o hemoroidal hastalığın uygun olması gerekiyor Tülin Hanım.
Hı hı.
Eğer uygun değilse hastaya boşuna bir hayal de e, vermemek gerekiyor. Eğer hastalık uygunsa lazer tedavisinden gerçekten yüz güldürücü sonuçlar alabiliyoruz. Ama halk arasında yine e, yanlış bilinen bir durum var. Makat çatlağında, yani anal fissür tedavisinde lazerin bir yeri yok.
Hı hı. Yok.
Dünya literatüründe de yok. Dolayısıyla bu konuda da yanlış bir bilgi vermemek gerekiyor. Hemoroidal hastalık anal fistülde eğer hastalık buna uygunsa lazer tedavisinden yüz güldürücü sonuçlar alabiliyoruz.
Hı hı. Peki lazerle müdahale edemediğimiz durumlarda neler yapıyoruz?
Birçok tedavi seçeneği var. Lastik bant ligasyonlarımız var.
Hı hı.
Bunlar hastayla e, kısa süre içerisinde, hasta uyumuyla birlikte e, kişinin o gün içerisinde bile iş gücü kaybına neden olmadan yapabileceğimiz basit uygulamalar. E, bunun dışında e, Doppler'le yapmış olduğumuz ameliyat sonrası hastalarımızın en büyük korkusu bu ameliyatı olacağım ve canım çok yanacak.
Evet.
Bunu ortadan kaldıracak, ameliyat sonrası e, hastanın konforunu artıracak e, çok pratik yöntemler var. Bunları kullanabiliyoruz hemoroidal hastalıkta. E, anal fistülde yine hakeza bu şekilde çeşitli yöntemler var. Bunları kullanabiliyoruz. Anal fistül ise, yani apse ve fistül ise başlı başına bir konu. Bu konuda da seton dediğimiz bir tedavi yöntemi var. Yine lazeri burada kullanabiliyoruz. Ee, eğer hasta mutlaka öncelikle detaylı bir değerlendirilmeden geçirilmeli. Hangi tedavi yöntemi ona uygun ve ameliyat sonrasında en az sorunu ona çıkartacaksa o tedavi yöntemiyle hasta tedavi edilmeye çalışılmalı.
Doğru. Bir de kıl dönmesi var. Ondan da bahsedelim mi biraz hocam?
Tabii ben askeri doktorum. E, GATA'dan emekli oldum. E, Bu hastalıkta belki de en çok karşılaşan hasta e, cerrahi grubu askeri cerrahlardır.
Hı.
E, Kıl dönmesi gerçekten kişiyi e, günlük hayatında çok önemli bir şekilde iş gücünden alıkoyan ve konforunu bozan ciddi bir hastalıktır.
Hı.
Kuyruk sokumunda genellikle ortaya çıkar ama vücudun herhangi bir yerinde de görülebilir. Ama bizim sıklıkla karşılaştığımız kolorektal cerrahların kuyruk sokumundaki o tipik görüntüsü, e, kokulu akıntısı ve e, ciddi bir şekilde ağrıyla ortaya çıkan kıl dönmesi, yani bizim pilonidal sinüs dediğimiz hastalık.
Hı.
E, teknoloji bu konuda da çok gelişti. Bu hastalıklarda eskiden çok büyük e, yaralarla ortaya çıkan ameliyat yöntemleri vardı. Artık herhangi bir kesi olmaksızın bu küçük nidusun, yani o kıl kümeciğinin içinde bulunduğu alanın temizlenilerek e, yapılacak olan, yine lazer burada kullanılabiliyor veya başka koterizan maddelerle yine kişiyi ameliyat sonrası en az ağrı çekecek ve iş gücü kaybı yaratmadan işine döndürebileceğimiz tedavi yöntemlerini kullanabiliyoruz.
Korunması mümkün mü hocam bu kıl dönmesi sorunundan? Yoksa hani anatomik olarak vücudun yol açtığı bir durum mu?
Şimdi esas da ikisi de var. Yani bazı vücut tiplerinde kıldan bağımsız. Genellikle ben çok kıllıyım, bundan dolayı bende oluyor diyor hastalar ama çok daha az e, tüyü olan hastalarda da bu durum oluşabiliyor.
Göre.
Anatomik olarak tam e, derin intergluteal sulkusu bulunan, yani hani derin bir kalça çukuru bulunan hastalar bu hastalık konusunda daha yatkın.
Hmm.
Ee, eğer en küçük burada bir akıntı şikayeti olduğunda hasta hekime müracaat edecek olursa hastalık daha başlangıç evresinde yakalanıyor. Az önce söylemiş olduğum o pratik uygulamalara bile gerek olmaksızın bir muayene masası içerisinde bu alanın temizlenilerek sonrasında hastaya lazer epilasyon veya normal e, tüy dökücü kremlerle temizlik önerdikten sonra bu hastalığın daha başlangıç aşamasında bile ortadan kaldırılabileceğini bilmemiz lazım.
Çok güzel. Bir de bu bölgede sihirler de oluşabiliyor değil mi?
E, evet, onlarla da çok sık yaklaş, e, karşılaştığımız bir durum. E, sihirlerin de hemen ilk başlangıç aşamasında e, ortadan kaldırılması gerekiyor. Özellikle e, bu bulaşıcı bir durum. Bunun da engellenmesi için e, mutlaka ama mutlaka e, sihir görüldüğünde müdahale edilmesi gerekiyor. Hiç endişe edilecek, korkutu, e, korkulacak bir tedavi yöntemi değil. Çok basit e, şekilde bunlar ortadan kaldırabiliyoruz. Yeter ki erken hekime müracaat edelim. Eğer erken gelmezsek o zaman sihirlerde de çok ciddi bir artış oluyor. Kendi başına büyümeye başlıyorlar. Ee, ve o zaman işin cerrahi yönünde boyutu gerçekten ama gerçekten büyük oluyor. Hemen şüphelendiğimizde müracaat etmemiz gerekiyor. Bunu öneriyoruz.
Evet. E, kolonoskopi bu da toplumda biraz korkulan uygulamalardan bir tanesi ama bağırsak sağlığı açısından e, son derece önemli bir uygulama. Kolonoskopiden korkmayalım değil mi hocam?
Kesinlikle Tülin Hanım, çok güzel e, söylediniz. Şimdi az önce söylemiş olduğum bütün semptomlar, kalın bağırsak yaklaşık bir buçuk metrelik bir organ.
Hı hı.
Son on santimini, son beş santimini değerlendirebiliyoruz. Çeşitli elimizdeki görüntüleme araçları veya yaptığımız parmakla muayenelerde.
Hı
Ama yukarıda bu kanamanın olduğunu açıklayabileceğimiz ne olduğunu bilmiyoruz.
hı.
Konuşmanın daha en başında söyledim. Bazen ve sıklıkla e, kalın bağırsak tümörleri, rektum tümörleri özellikle ilk belirti olarak kanamayla kendini gösterebiliyor. Kolonoskop ucunda ışık bulunan flexible, esnek bir borucuk. Eskiden bu kolonoskopi yöntemleri biraz da devlet hastanelerinin yoğunluğu nedeniyle anestezi uygulaması olmaksızın yapıldığı için halk arasında çok ciddi ağrılı, kişiyi gerçekten perişan eden bir uygulama olarak biliniyor.
Hı hı. Evet.
Ne yazık ki bu yanlış algıyı çözmek kolay da değil. Ama biz artık genellikle bu yöntem sedasyon altında, yani hasta uyuyor, kolonoskopisi oluyor ve bittiğinde hocam bitti mi gerçekten diyor ki gerçekten bitmiş oluyor. Yüz güldürücü olan tarafı da şu Tülin Hanım. Kolonoskopide biz bir polip gördüğümüzde polibi alıyoruz. Yani kolonoskopide amacımız kalın bağırsak kanserini yakalamak değil. Aynı zamanda kalın bağırsak tümörünü daha başlamadan ortadan kaldırabilme avantajına sahibiz. Hiç korkmamaları gerekiyor hastalarımızın. Özellikle elli yaşındaki bir bireyin hiçbir şikayeti olmasa dahi kolonoskopisini yaptırarak bir baz kolonoskopisini elde etmek lazım ki bu hastalıklar ortaya çıkmasın.
Doğru. E, kolonoskopi sırasında bağırsağı inceledik, polip bulduk. Bu polip e, o, e, biyopsiye mi gidiyor hocam mesela?
Ee, bizim bütün ameliyatlarda veya girişimsel işlemlerde ne yaparsak yapalım ortaya çıkan her materyalde olduğu gibi bu da biyopsiye gidiyor.
Tamam.
Patolog meslektaşımız bize diyor ki aldığınız polibin özelliği şu ve biz ona göre hastayı yönlendiriyoruz.
Hı.
Tekrar kolonoskopisini ne zaman yapmak gerekiyor veya ek bir işlem yapmak gerekiyor mu?
Hı.
Bu konularda hastamızı bilgilendiriyoruz.
Bu polipler e, kendi kendine tekrar oluşabiliyor değil mi hocam?
Tabii, evet, oluşabiliyor.
E, bir de kolonoskopinin bir e, hazırlık aşaması var. Sanırım o da biraz insanlara ürkütücü gelebiliyor ama bağırsağın tamamen temizlenmesi ve e, uygulama sırasında iyice görülebilmesi için çok gerekli bir süreç o da.
Evet.
Ondan da bahsedelim mi biraz?
Tabii. Şimdi normal bir kolonoskopi yaptıktan sonra, yani hani normal bir kolonoskopi sonucu elde edildikten sonra hastamızı biz en az on yıl boyunca e, tekrar kolonoskopi olmasını önermiyoruz. Gayet de gizli kanlar bakılabilir ama bu tetkiki bir kere yapıp tam bir şekilde yapmamız lazım. Ve bizim kolonoskopla içeri girdiğimizde bütün kalın bağırsak mukozasını, yani iç yüzeyini detaylı bir şekilde değerlendirebilmemiz için bağırsağın içinin tertemiz olması gerekiyor. Ki kesinlikle zahmetli bir uygulama değil. Artık çok pratik temizleme solüsyonları var. Ama öncesinde bir gün boyunca hastanın sık tuvalete çıkacağı için ev ortamında bulunması gerekiyor. Ertesi gün sabahleyin aç karnına geldiğinde anestezik uygulamayla birlikte kolonoskopisinin olup öğleden sonra bu işlem bitmiş oluyor. Zahmetli değil. E, tuvalete e, bu bir detoksifikasyon yöntemi aynı zamanda.
Evet.
Kalın bağırsakların tamamen boşaldıktan sonra, işlemden sonra da normal oral gıdasını alarak hasta günlük hayatına dönebiliyor.
Türk insanında bağırsak, rektum, kolon kanseri sık görülüyor diyebilir miyiz hocam?
Şöyle, e, esas da kalın bağırsak rektum tümörleri gelişmiş ülkelerin hastalığı. Dünyadaki görülme oranı üçüncü sırada hem kadında hem erkekte. Ülkemizde de benzer oranlar söz konusu. Yani her iki cinste de üçüncü sıklıkta görüyoruz.
Evet. Bunun fast food beslenme tarzıyla, daha hareketsiz bir yaşamla alakası var değil mi?
Evet, yani zaten e, kalın bağırsağımız posa ile çalışan bir organ. Yani gıdaların posasını ilerletme üzerine kurulu bir fizyolojisi var. Eğer biz gıdaymış izlenimini veren ama orijinalinde gıda olmayan, az önce sizin söylemiş olduğunuz gibi fast food türünden, yani sadece kan şekerimizi yükseltiyor ama bağırsak posa göndermeyen gıdalardan zengin bir rejimle besleniyor isek, bu bize kabızlık, sonrasında da en iyisinden anal bölge hastalığı, en kötüsünden de bir kolorektal kanser olarak da geri dönebiliyor. Yani hepsinin başında kalın bağırsak hastalıklarının ne yazık ki başında kötü beslenme alışkanlıkları geliyor.
Evet. Peki bağırsak sağlığımızı korumak e, mümkün mü? Tabii ki mümkün. Biraz önce hemen bahsettiğiniz gibi hani e, sağlıklı beslenmek. Bunun dışında ne yapabiliriz bağırsaklarımızı sağlıklı tutmak için?
Evet.
Bol miktarda su içmemiz gerekiyor gün içerisinde. En az iki litre su. Yani suyu bir ilaç içermişçesine, sanki bir tedavi e, oluyormuşçasına alabiliriz. iki litre su. Egzersiz çok önemli. Egzersize e, dikkat etmemiz gerekiyor. E, özellikle metropollerde kalsiyumdan zayıf besleniyoruz.
Hı hı.
Yoğurt, e, doğal bir probiyotik.
Evet.
Bunu mutlaka kullanmamız lazım. Yoğurdu mutlaka her öğünde tüketmemiz gerekiyor. E, bunlara dikkat edersek eğer e, kalın bağırsağımızı e, koruyabiliriz ve birçok hastalıktan da korunabiliriz.
Okey, güzel. Şimdi e, diyelim ki bir kolonoskopi yaptık. E, poliplerimiz biyopsiye gitti. E, pek de güzel e, sonuçlar elde etmedik. Buradan sonraki süreç nasıl devam ediyor hocam?
Şimdi kalın bağırsak kanserlerinin yüzde doksandan fazlası bir polip zemininde gelişiyor. Polip küçük siğilcik gibi bir şeyler düşünebiliriz. Yani öyle hayal edebiliriz. Ee, bir ben gibi kalın bağırsağın içerisinde, iç yüzeyinde, yani mukozasından kaynaklanıyor. Bu siğilin yavaşça büyüyerek, bu polipin yavaşça büyüyerek kansere dönüşme durumu söz konusu oluyor. Şimdi aldığımız polipte zaten kolonoskopi önermemizin sebebi o. Eğer baş kısmında ve köke kadar ulaşmamış, sağlam cerrahi sınırla çıkartılmış bir e, daha mukozanın içinde sınırlı bir tümör söz konusuysa, hasta özelinde düşünmek kaydı şartıyla bunu e, kolonoskopiyle bile çözmüş olabiliyoruz.
Hı
Yani kolonoskopi çok etkili bir hem tanı hem de tedavi aracı.
hı.
Eğer almış olduğumuz polipte veya almış olduğumuz parçada, bazen iş bu kadar böyle yüz güldürücü olmuyor. Kalın bağırsağın bir duvarını tutmuş koskocaman bir kitleyle karşılaşıyoruz.
Evet.
Eğer bir tümör tanısı koyacak olursak o zaman yardımcı diğer radyolojik yöntemlere başvuruyoruz. Bunlar işte tomografi, acaba duvarın ne kadarına kadar tuttu tümör ve lenf bezlerine sıçradı mı veya başka bir organda, karaciğerde, akciğerde yayılmış bir tümör var mı?
Evet. Hı
Bunları mutlaka bilmemiz gerekiyor. Ama kalın bağırsak kanseri konusunda e, hastalarımızın asla umutsuzluğa kapılmaması gerekiyor. Bu hastalık dört evre, dördüncü evrede yakalanmış olsalar dahi kür olma, yani bu hastalıktan kurtulma olasılıkları var.
hı. Hı hı.
Bu nedenle bakanlığımız kalın bağırsak kanserini meme ve rahim ağzı kanseri gibi üçüncü sırada bununla mücadele edilebilecek bir kanser türü olarak e, şu an için e, Evet, onları taramaya almış durumda.
Hı hı. Tanımlamışlar. Şimdi bu evrelerden de biraz bahsedelim mi hocam? Birinci evrede hasta ne yaşıyor? Tümörün durumu ne?
Şöyle anlatayım Tülin Hanım. Birinci evre tümör dediğimiz tümörde hastalık sadece mukozada sınırlı. Yani başka bir yere ayrılmamış, bağırsak katları içerisinde gitmemiş. Çünkü bağırsağın içerisinde bir iç yüzeyde bir mukoza var. Onun hemen e, üstünde bağırsağın kas yapısı var ki e, bu büyük abdestin ilerlemesini sağlayan iç duvardaki o kas yapısından bahsediyorum.
Evet.
Ve hemen onun üzerinde de bağırsağın dış duvarı var. Sadece içte sınırlıysa buna evre bir hastalık diyoruz.
Evet. Tamam.
Eğer bütün bağırsak katlarını tuttuysa evre iki hastalıktan bahsediyoruz. Tüm bağırsağı besleyen damarlar ve bunların arasında da lenf bezleri yer alıyor. Hastalık eğer lenf bezine sıçramış ise evre üç hastalık artık ortaya çıkmış demektir.
Okay.
Yani bu durumda mutlaka ama mutlaka etkili bir şekilde lenf bezi diseksiyonunun da yapılması gerekiyor. Ee, eğer hastalık karaciğer, akciğer gibi başka uzak organlara da yayılım gösterdiyse bu da son evre dediğimiz e, evre dört hastalık olduğunu göstermekte bize. Böyle bir hasta eğer izole bir metastaz varsa, sadece karaciğerin bir bölümünde metastaz ve kalın bağırsakta tümör varsa aynı seansta ameliyat edilme, edilerek veya e, etaplı ameliyatlar yapılarak bu hastalıktan tamamen e, kurtulma şansına sahip. Tabii ki bir evre bir hastalıktaki kadar yüksek bir yüzdeyle sağ kalım oranından bahsedilemiyor ama bu hastalar için de siz sadece kemoterapi göreceksiniz, size artık yapılacak bir şey kalmadı demek e, söz konusu değil. Yani ümitsizliğe, umutsuzluğa asla kapılmamaları gerekiyor. Ama ne yazık ki bazen de sizin az önce söylediğiniz gibi tüm vücuda yayılmış durumda, akciğerde, karaciğerde cerrahi olarak toplanması hemen hemen imkansız bir hastalıkla karşı karşıyaysak o zaman işte bu hastalarda öncelikle kemoterapi, sonrasında radyoterapi yani ışın tedavisi gibi tedavilerle çözüme gitmeye çalışıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Tamam. Bir de hocam genetik kısmını konuşalım mı? Bu hastalıkların genetik geçişi var mı? Ve ailemizde böyle bir öykü varsa nasıl davranalım, neler yapalım?
Çok güzel bir soru Tülin Hanım. Ee, normalde görülme olasılığını ciddi bir şekilde artırıyor. Birinci derece akrabalardan birinde kolorektal kanser görülmüş olması. Biz hastalarımıza söylüyoruz, az önce söyledik. elli yaşında hiçbir şikayeti olmasa dahi kolonoskopi yaptırması gerektiğini e, hastamızın. Şimdi bu bir kişinin yakını elli yaşında ve kalın bağırsak kanserinden müzdarip. Onun diğer yakınlarına, çocuklarına, eş, e, kardeşlerine yani kan bağı olan kişilere mutlaka kolonoskopi öneriyoruz.
Evet.
Çünkü onlarda da bu ihtimal var. Eğer birden fazla birinci derecede akrabada var ise o zaman oran daha da yükseliyor.
Hı hı.
Mutlaka bunlara dikkat etmek lazım. Bazı ailesel polipozis sendromları var.
Hı.
yüzde elli e, otozomal dominant olarak aktarılıyor. Bu şu demek yani hani babada veya annede varsa iki çocuktan bir tanesinde mutlaka ama mutlaka ortaya çıkıyor. E, familial adenomatöz polipozis coli sendromu diyoruz bunlara.
Hı.
Bu hastaların zaten daha hastalık ortaya çıkmadan erken yaşlarda, genç yaşlarda tüm kalın bağırsağın ortadan kaldırılacağı ameliyatlara ihtiyacı oluyor.
Hı.
Dolayısıyla bu ve bundan şüphelenilmiş ailesinde birden fazla kalın bağırsak tümörüyle karşı karşıya olmuş olan kişiler varsa mutlaka ama mutlaka büyük merkezlerde kolonoskopik yöntemle değerlendirilerek e, bununla ilgilenen kişilere refere edilmeleri gerekiyor.
Toplumda hem korku hem yanlış bilgi e, nedeniyle e, tam olarak bilinmeyen, tanınmayan hastalıklar e, sağlığımız açısından büyük e, bir e, sorun teşkil ediyor aslında. E, bunlara açıklık getirdiğimiz için ben çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. İyi günler.